Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeniden Gold Platinum'dayız. Kazım abiyle birlikteyiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
Hoş geldiniz.
İyisin inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
Çok şükür.
Bugün yeni yüzümüz Volkswagen Crafter var.
Evet.
Şöyle bakalım araca. Gerçekten çok güzel duruyor. Bu araçta ne gibi farklılık var, var Kazım abi?
Bu araba yüz yetmiş yedi beygir bir araç. Yeni bir araç. Ee, hem kendisinin motorun büyüklüğüyle hem de iç dizaynıyla onların da sürprizlerini göreceksiniz. O yüzden çok mükemmel bir araba, inanılmaz bir araba yani.
Abi şimdi bu aracın şuradan başlamak istiyorum. Bence en güzel yanı iki sıfır yüz yetmiş yedilik motora geçmiş olması.
Doğrudur.
Daha önceki yüz kırklıklarda bu turbo problemleri vardı.
Evet.
Vardı. Akü sorunu vardı.
Genelde akü sorunu vardı. Hem aküyü büyütmüşler hem çift turboya geçiş yapıp yüz yetmiş yedilik model gelmiş.
Onların hepsi. Tabii. Kesinlikle.
Ya o bir turbo modeli dört yüz on torkla geliyor.
Burada
Performans olarak bayağı iyi.
kesinlikle iyi. Burada Doğuş Otomotiv'de Onurcan Bey'e çok teşekkür ediyoruz ayrıca. Bizi dinleyip yani böyle bir aracı talep ettiğimizi önerisini kendisi sağ olsun. Bu konuda bize çok çok desteği oldu. Doğuş Otomotiv'de Onurcan Bey'in inanılmaz bir desteği var. Bu araç üzerinde gerçekten bizim için çok değerli bir abimiz.
Ona biz de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Evet.
Bunun dışında
Orijinal akü aslında küçükmüş bildiğim kadarıyla. Siz bunu orijinal büyükle değiştirmişsiniz.
Evet.
Çünkü küçük aküde galiba e, problemler oluyormuş.
Yani önceden gelen